TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Şu anda L G G beş lansmanındayız. Bir tane telefon kaptık. Ee, hemen burada ilk izlenimlerimizi paylaşacağız. Ben daha önce çünkü e, görmemiştim. Benim de ilk temasım bugün oldu. Öncelikle bugün daha çok hani, e, aksesuarları ve e, e, kendisiyle ilgili konuşacağız. Zaten performans testlerini örnek geldiğinde yaparız. İçiyle ilgili bilmediğiniz bir şey de yok zaten. Snapdragon sekiz yüz yirmi var içinde. E, bu telefonun bütün olayı aslında aksesuarları. Zaten bütün sunumda da aksesuarları üzerinde durdular. E, kendisi metal gövde ama e, arka tarafı belki incelemelerde e, okumuşsunuzdur. E, plastik hissiyatı veriyor. Evet doğru, çünkü bunun üzerinde, metalin üzerinde bir kaplaması var ve bu da arka e, kapağın plastik hissiyatını çok kuvvetlendirmiş metal olduğu halde. E, bu L G'nin başını birazcık artacak. Tasarım olarak e, tabii birazcık göreceli ama ben açık söylemek gerekirse L G'nin en başarılı tasarımının bu olduğuna inanmıyorum. E, G beşin bence hani biraz daha özellikle şu kamera çıkıntısının olan kısmının daha estetik olarak halledilmesi gerekiyormuş. Çift kamerası var bu arada. Bir tanesi geniş açı çekiyor, bir tanesi dar, yani klasik e, kamera. Bunlar arasında geçiş çok kolay. Bunun yanında tabii ki parmak izi okuyucusu, aynı zamanda açma kapama düğmesi, yine L G'nin klasik yapısı. E, dediğim gibi az önce bunun bütün olayı e, şuradaki kısım, burası çıkıyor ve aksesuar, aksesuarlar buradan takılıyor. Ekran büyük, e, L C D ekran, beş nokta üç inç bir e, telefon bu. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğü var ve Always On özelliği yine de var. I P S olmasına rağmen, L C D olmasına rağmen e, genelde bu Super AMOLED'lerin işi oluyor ama yok, L G burada düzgün yapmış. Ben buradaki e, test ederken baktım, ışık sızdırması falan yapmıyor. Kendi iddiaları enerji tüketimini de hallettikleri yönünde. E, şimdi öncelikle aksesuarı bir kısmını bir göstereyim. Şimdi şurada bir tırnağı var. Buna basıyorsunuz ve içinden bu pili ve bu arka kısmı çıkıyor. Bu arka kısmı bir daha açıyorsunuz ki burası çok sıkı. Ben her defasında bunu korkarak açıyorum. Sanki kırılmış gibi oluyor ama başka türlü de olmaz, yoksa sallanması büyük bir felaket olurdu. iki bin sekiz yüz miliamper. Buradan bunu çıkardıktan sonra buraya kamera aksesuarını takabiliyorsunuz ya da e, D A C'ı, e, Hi-Fi D A C'ını takabiliyorsunuz. O da aynı mantıkla takılıyor işte şu şekilde. Tabii şurada şu oynamayı bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Bu birazcık düşündürüyor, hani ileride sıkıntı olur mu diye. L G için daha önce hiç karşılaşmadığı e, kullanıcı e, kaynaklı sorunlar yaratabilir. Tabii daha önce bu konsept denenmediği için yeni yeni e, sorunları L G de yaşayacak, tecrübe edecek. Bilmiyoruz bakalım nasıl cevap verecek. Yani ben bunu takarken kırdığımda sen kırdın mı denecek, yoksa e, servis mi verilecek? Hepsi bunlar tecrübeyle anlaşılacak. Tabii bunu çıkardığım için telefon kapandı. on beş yirmi saniye sürüyor telefonun açılması ama tabii ki de telefonu her defasında kapanıp açma, açılması pek hoş bir deneyim değil.
Tabii bir soru da şu, bu olay kaç defa tekrarlandığında burası gevşeyecek ya da gevşeyecek mi? Bunlar hep zamanla anlaşılacak, uzun kullanım senaryolarında anlaşılacak şeyler ama şu anda baktığım zaman gerçekten bununla bütünleşmesinde hiçbir sorun yok. Ee, hiçbir şekilde açık vermiyor. Ee, ben burada birkaç denemede yaptım. Ee, öncelikle telefon, e, kamera aksesuarını denedim. Kamera aksesuarı e, bu metal gövde için biraz fazla plastiklik katıyor. Çünkü bayağı büyük bir şey ama tutuşunu bayağı iyileştiriyor. E, deklanşör katıyor ve S L R gibi çift aşamalı deklanşör katıyor. E, zoom özelliğini aktif etmeye yarıyor ve e, pilini dört bin miliampere çıkarıyor. E, fakat e, onsuz da bütün özelliklerini eksiksiz kullanabiliyorsunuz, onu da söyleyeyim. D A C da başka türlü e, ses kısmını iyileştiriyor ama bundan çıkan her sesi iyileştiriyor. E, orada da yine buraya düzgün hi-fi kulaklık takarsanız onun tadına varacaksınız. Yoksa hani kendi kulaklıklarıyla çok büyük bir fark beklemeyin. üç yüz altmış derece çeken kamerası da var. Yine onu da burada gösterdiler. Bir de ben daha çok onu merak ediyordum. E, V R gözlük. V R gözlükte herkese laf atan bir sunumları var. Özellikle Samsung'a. E, biliyorsunuz onların e, daha doğrusu bütün V R çözümleri ağır, kaba e, ve hani insanın hakikaten bir süre sonra boynunu ağrıtan cinsten e, çözümler. L G'ninki öyle değil. L G gözlük takmış. Onun yerine gözlük yapmış. E, ekran kullanıyor. Bu yine buna bağlı. Type-C. Type-C'den bağlıyorsunuz ama bunu kafanıza takmıyorsunuz. Bu kabloyla bağlı dururken e, kameraya, e, kendi içindeki ekranlara görüntü geliyor. Bunun ürettiği görüntü geliyor. Denedik. E, şöyle söyleyeyim, ışık sızdırıyor her yerinden, sağından, solundan. Dolayısıyla bunun e, etkisi tamam, etkisi bildiğiniz V R ama tamamen e, izole olmanız için sizin de çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ortamın karanlık olması gerekiyor en baştan, öyle söyleyeyim. Bunu sağlarsanız ama hakikaten çok hafif. E, hafifliğiyle bir fark yaratacaktır. Tabii e, bunun dışında şimdi bu aksesuarlarla ilgili en büyük soru işareti şu. Yarın G altı çıktığında ben bu aksesuarları kullanabilecek miyim? Çünkü bu telefonun alt kısmına cuk oturuyor. Yarın L G bu tasarımı değiştirdiği anda bu telefona hiçbir bu aksesuarlar uymayacaktır. Tamam, üç yüz altmış kamera üstüne takılmıyor. Gözlük siz takıyorsunuz ama buna takılan aksesuarların daha sonra tekrar kullanılabilirliğini şu an kimse garanti edemez. L G'nin de zaten böyle bir söylemi yok. Ama eğer bu yola gel-, girdiyse L G buna devam etmek zorunda. En az birkaç model boyunca devam etmek zorunda. Ee, ki insanlar güvenerek alsınlar. Kendisi iki bin sekiz yüz T L. Nisan içinde e, çıkacak ya da sonunda çıkacak. E, Nisan sonu daha e, bir yakın bir tahmin. Ama aksesuarlarını her ne kadar sorsak da e, fiyatlarını öğrenemedik. Gerçi yurt dışından bakmışsınızdır. Aksesuarlar oldukça pahalı gözüküyor. Yani telefonun fiyatını oldukça katlayacak bir şey. Buna nasıl ikna edecekler? Onu o konuda bayağı bir şüphelerim var. Sonuçta telefonu e, Fotoğraf aksesuarı olmadan da e, kullanabiliyorsunuz e, bütün özellikleriyle ya da işte Hi-Fi sisteminiz yoksa yine ona da ihtiyacınız yok. Çok elzem aksesuarlar yok. Ya da aksesuarlar kullanıcı deneyimini çok ödediğiniz fiyat kadar uçurmuyor. Tabii ki modüler telefon, L G herkes gibi bir şeyler deniyor. E, bu aslında biraz da sizin tercihlerinizle olacak bir şey. Bakalım kullanıcıları ikna edebilecekler mi? E, telefonun kendisi hani o aksesuarlar olmadan da sonuçta e, tam bir telefon olarak çalışacak. Bir daha burayı hiç açmayacaksınız. Ve bu aksesuarlı yapıdan dolayı da bir e, dezavantaj yaşatmayacak bu kapak. Hiç kendisini atacak gibi durmuyor. Ama dediğim gibi esas olay bunu çok sık, sık takıp çıkaracakların tecrübeleri olacak. Onun dışında aksesuarsız değerlendirirsek bence hala burada e, bir S yedinin e, daha üstün bir tasarım sunduğunu söyleyebilirim. Ama e, kamera performansını deneyerek göreceğiz. Performansına deneyerek bakacağız. Zaten düşük bir performans sunması mümkün değil. Özellikle pil performansı e, iki bin sekiz yüz miliampere düşük düşmüş olması ya da rakibine göre daha düşük olması nasıl etkiliyor? Bunların hepsine artık test numuneleri geldiği zaman bakacağız. Dediğim gibi şu anda sadece bir ilk bakış atmış olduk. L G G beşe bir sonraki bölümde görüşmek üzere.